Belediye Başkanımız Sayın Adem Ceylan tören alanımıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Başkanım.
Ankara'nın doğa harikası Çamlıdere'ye yakışan bir eser daha düzenlenen törenle hayata geçti. Çamlıdere Gölpark içerisinde konforu, estetiği ve doğallığı buluşturan Çamlıdere Bungalov evleri açılışını Çamlıdere Belediye Başkanı Adem Ceylan'la ilçe protokolü, muhtarlar ve Çamlıdereliler birlikte gerçekleştirdi. Açılışta protokol üyelerine yetecek makas olmayınca yapılan dua sonrası tesisler hizmete açıldı. Başkan Adem Ceylan konuşmasında her adımda Çamlıdere'mize değer katma anlayışımızla doğanın kalbinde huzur dolu bir yaşam alanını ilçemize kazandırmanın gururunu yaşıyoruz. Yeni sosyal yaşam alanımız Çamlıdere'mize hayırlı olsun dedi. Başkan Ceylan konuşmasına şöyle devam etti.
Evet, çok değerli siyasi partilerimizin ilçe başkanları, yöneticileri, değerli Muhtarlar Derneği Başkanım, çok değerli muhtarlarımız, dernek başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, Ankara Kamp Etkinliği'nin çok değerli yöneticileri ve katılımcıları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli temsilcileri, öncelikle bugün burada hepimizin Çamlıdere için bir övünç kaynağı olacak ilçemize ve belediyemize kazandırmış olduğumuz 16 adet bungalov evlerin tekrar belediyemiz tarafından hizmete sokulması için burada buluşmuş durumdayız. Öncelikle teşrif ettiğiniz için hepinizi bir kez daha saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bu tür açılışlar, bu tür programlar bundan sonra da hep devam edip gidecek. Her şey büyük ve güçlü Çamlıdere için değerli hemşehrilerim. Ben malum yaklaşık 36-37 yıllık bürokrasi hayatının içerisinde zaman zaman siyaset yaptık, zaman zaman sivil toplum kuruluşlarının en üst kademelerinde yöneticilik yaptık. Türkiye'nin dört bir tarafını gezen bir denetim elemanı olarak da ayrıca son 20 yılını bu memleketin çok önemli kurumlarında görev yapan, üst yöneticilik yapan ve tasarrufta bulunan, kaynak kullanan birisi o hemşeriniz, evladınız olarak belediye başkanı olmadan, adayı olmadan da büyük ve güçlü Çamlıdere'yi hep beraber sizlerle kuracağımızı vaat etmiştim değerli hemşehrilerim. Tekrar bugün burada güçlü bir destek verdiğiniz için hepinize müteşekkirim. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hani Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri devrinde, yani zamanında söylemişti ya, gün olacak herkes Çamlıdere'ye gelecek, Çamlıdere dolacak demişti. Mübarek zat o günlerden bu günleri görüyordu zaten. Çamlıdere Ankara'nın 25 ilçesi arasında bir defa sahip olmuş olduğu manevi şahsiyetle, yani Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri dolayısıyla çok önemli bir inanç merkezidir. İnanç turizmi merkezidir. Bir diğer taraftan sahip olmuş olduğu ormanlarıyla, yaylalarıyla, oksijen oranıyla adını veren dereleri ve su kaynakları ile birlikte hakikaten bir tabiat harikası, bir doğa cenneti olarak işte bizden, biz görevlilerden hizmet bekliyor ve çok değerli vatandaşlarımıza diyor ki hadi gelin Çamlıdere'nin havasını teneffüs edin. Çamlıdere'nin manevi havasını teneffüs edin. Çamlıdere'nin oksijenini, huzurunu teneffüs edin. İşte bu amaçla da bugün buradasınız. Yaklaşık bir yılı aşkın bir zamandan beri görevde devam ediyoruz. Ben o zaman da şunu demiştim. Biz Çamlıdere'nin değerlerini heder eden, hiba eden, birilerine peşkeş çeken bir belediye ve belediye başkanı olmayacağız. Çamlıdere'ye ve Çamlıdere'nin kaynaklarına değer katan, Çamlıdere'ye kazanç elde eden, gelir elde eden bir belediye ve belediye başkanı olacağız demiştik. İşte yatırımlarla, hizmetlerle ilgili olarak geçtiğimiz günlerde bir yılı değerlendirmiş olduğumuz faaliyet raporu programını düzenledik. Yine çok değerli hemşerilerimiz, muhtarlarımız, dernek başkanlarımız, ilçe yöneticilerimiz teşrif ettiler. O zaman da orada beyan ettim. 2024 yılında bütçemizin %71'i ilçemiz için yatırım hizmetlerine gitmiştir. Orada kullanılmıştır. Geriye kalan %29'u da yürütülmesi gereken hizmetlerle ilgili olarak cari hizmetler, cari giderler ve personel giderleri. Civarımızdaki hiçbir belediyede %70'ini, 71'ini kaynağının, bütçesinin yatırıma harcayan belediye yoktur. İsterseniz bütçe rakamlarını herkes yayınlıyor zaten. Faaliyet raporları herkesin internet sayfasında açık. Umuma da açık olması gerekiyor zaten. İşte biz Kazanım elde eden, Çamlıdere'ye kazandıran belediye olmanın adımını attık. Bundan sonra da devam edeceğiz. Geçtiğimiz yıllarda maalesef Çamlıdere'mizin özellikle arsası, arazisi ile ilgili olarak çok ciddi manada bir kıyım olmuştu. Heder edilmişti. Peşkeş çekilmişti değerli hemşehrilerim. Sadece bir dönemde bakın, sadece bir dönem 2019-2024 tam 280 adet parsel satılmış idi. Bunu düşünün artık. Sadece bir yılda 2023'ün 6 ayında 25 milyon TL tutarında arazi satılmıştı. Biz şimdi yatırım yapacağız. Yatırım yapıyoruz. Hükümetimiz yatırım yapacak. Biz kendi kaynaklarımızla yatırım yapıyoruz. Ancak bizzat bize ait yatırım yapacağımız arsa arazi bulamıyoruz. Ama onu da çözeceğiz, çözüyoruz. Sağ olsun Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve diğer bakanlıklarımız bu konuda destek oluyor, katkı sağlıyor. Özellikle ilçemizin altyapı hizmetleriyle ilgili olarak da yolu, suyu, kanalizasyonu, köy meydanı, köy konağı, camisi vesaire vesaire. Bunların düzenlemesiyle ilgili olarak da hem hükümetimizin hem de Büyükşehir Belediye'mizin çok ama çok önemli katkısı var. Ben buradan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a da ve ekiplerine teşekkür ediyorum. Çünkü bizim anlayışımız beraber çalışma kültürü ve ortak akılla ilçemize ne kazandırırsak bizim için kârdır. Bu anlayışımız görev süremizin tamamında devam edecek. İlçemizin bütün dinamikleriyle beraber bölgemizin milletvekilleri, bakanlarımız, bakanlıklarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, ilçemizin idarecileri ve demokrasinin temel taşı muhtarlarımız, dernek başkanlarımız, ilçe yöneticilerimiz hep beraber büyük, büyük ve güçlü Çamlıdere'yi kuracağız ve geliştireceğiz. Satan değil alaca alan demiştik. İşte hemen şurayı bakın. Protokol tarafı hemen arkaya döndüğünde bak görür. Hemen şurasını, hemen şu yeşil alan yola cepheli 5 dönüm. 5200 küsür metrekare. Geçtiğimiz yıl belediyemize kazandırdık.
Belediyemize kazandırdık. 100 dönümlük bir araziyi günübirlik mesire alanı ve turizm tesisleri açısından Orman Bakanlığı'ndan 20 yıllığına kiraladık. Aluç Dağı'ndaki faaliyetlerimiz devam ediyor. Evet, bugün açılışını yapacağımız tekrar belediye hizmetlerinin disiplini içerisinde, güvenliği içerisinde özellikle vurguluyorum. 16 adet bungalov evleri de belediyemize kazandırdık. İçerisindeki müştemilatı demirbaşı ile birlikte. Bugün açılıştan sonra da zaten burada da misafirlerimiz var. Bungalov evler dolacak, konaklamaya da başlanmış olacak. Hemen karşıda bulunan düğün salonuyla ilgili olarak da yasal süreç devam ediyor. Ama ilgililerle görüştük. Önümüzdeki günlerde de düğün salonunun ve sosyal tesislerin belediyemiz tarafından işletilmesi ve açılışını da yapacağız. Hiç kimse, hiç kimse şundan endişe duymasın. Belediyemiz ve belediye yetkilileri hiçbir zaman, hiçbir zaman hiç kimsenin hakkını helal etmez. Yani zarara ziyana uğratmaz. Ama geçmiş dönemlerde belediyenin gayrimenkullerini heder eden bir iki kişinin, çok sayılar değil, şöyle parmakla sayılacak kadar az kişiye peşkeş çekilen gayrimenkullerin de hesabını hukuk normları içerisinde de sorar. Bunu sormaya da devam edeceğiz. Ben şahsımla ilgili hiçbir mesele yok. Bu mesele Çamlıdere'nin hakkını ve hukukunu koruma meselesi. Devletin hukukunu koruma meselesi. Onun için herkes müsterih olsun değerli hemşehrilerim. Herkes müsterih olsun. 11, 12 ve 13, 11, 12 ve 13 Temmuz tarihleri arasında geleneksel Aluç Dağı Yağlı Güreşleri Festivali programımız gününü aldık. Program çalışmalarına başlıyoruz.
Tesisin belediye bünyesine kazandırılması ve modern bir görünüme kavuşturulmasıyla Çamlıdere'nin turizm potansiyelinin artırılması hedefleniyor. Açılış sonrası ilçe protokolü tesisleri birlikte gezdiler. Açılıştan sonra evlerde kalmak için hazırlık yapan doğa severlerle Başkan Ceylan sohbet etti. Açılış hakkında davetliler Kanal 5 mikrofonlarına şunları söylediler.
Burada güzel bir açılış yaptık. Doğa harikası bungalov evleriyle bütünleşiyor. Siz de bu işin adeta profesörüsünüz, bu alandasınız. Neler söylemesi?
Şimdi şöyle, Ankara Kamp Etkinliği kurucu başkanı Alper Selim ben. Ankara'da büyük bir Türkiye geneli aile kampları yapıyoruz. Bir gezgin olarak ve bungalov, doğa, orman hayatı, tabiat bizim yaşam biçimimiz. Bu anlamda Çamlıdere Belediyesi'nin bizlere, ben bir doğa sever olarak konuşmak istiyorum açıkçası. Tabii. Şöyle konuşayım biraz daha. Ben bir doğa sever olarak Ankara Kamp Etkinliği kurucu başkanı da aynı zamanda şöyle ki böyle yerlere Ankara'da gerçekten ihtiyacımız var. Zaten Çamlıdere şehrimiz gereği ilçelerin içinde en jeolojisi müthiş olan harika doğasına sahip yerlerden bir tanesi. Bizim hafta sonlarını en çok tercih ettiğimiz yer. Ankara Kamp Etkinliği olarak bireysel olarak hafta sonları için. Bunun üstüne böyle bir güzel bir bungalovların dahil olması da harikulade taçlandırılmış. Konum olarak çok iyi, verilen emek, gösterilen hizmet gerçekten çok iyi. Öyle sanıyorum ki burası Ankara'nın göz bebeği olan bungalovu olma yolunda çok iddialı. Bunda çok eminim. Bunu ben diyorsam emin olun Ankara Kamp Etkinliği kurucu başkanı olarak bunu diyorsam tereddütleriniz olmasın. Çünkü biliyorum Ankara civarındaki bungalovları bu kapsamda bu doğaya sahip, natürel doğasına sahip böyle bir görselde bungalovlar Ankara'da yok. Bunu ben net biliyorum. Bu anlamda başkanımıza Adem Ceylan Bey'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Beraberindeki yönetici kadroya, bu işte emeği olan bütün çalışma arkadaşlarına, bu işe destek verip gönül veren, bu durumlara getiren herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Efendim güzel bir açılış yaptık. Çamlıdere Belediyesi'nin doğa harikası bungalov evleri. Neler söylemek istersiniz?
Aydın kardeşim, valla Çamlıdere çok güzel bir ilçe. Sizin de görmüş olduğunuz gibi. Adem Başkan'a da çok teşekkür ediyoruz böyle bir tesisleri Çamlıdere'mize kazandırdıkları için. Tüm vatandaşlarımız bekleriz inşallah. Burası oksijen bol. Hasta, astım hastalığı olanlar özellikle burada şifa bulurlar. Bu yüzden sizlere de bu mesajı ilettirdiğiniz için sizin vasıtanıza teşekkür ediyorum. Bütün vatandaşlarımızı Çamlıdere'ye bekliyoruz. Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin diyarına.
Gece farklı değil mi? İklim burada, gündüz farklı.
Tabii gündüz sıcak, gece buzdolabı gibidir. Onun için böyle rahat etmek, ailesiyle, çoluk çocuğuyla gelip dinlenmek isteyenler 3 saatte kendine gelir. Zımba gibi kalkarlar inşallah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Hanım kızlar beğendiniz mi?
Evet.
Siz de kalacağınız mı burada?
Bilmiyorum.
İster mi? Kalmak ister misin?
Evet.
Sen beğendin mi?
Evet.
Nasıl?
Çok güzel.
Güzel değil mi? Arkadaşlarınızı Ankara'dan davet edin.
Tamam.
Görsünler buraları değil mi? Teşekkür ederim.
Efendim şimdi başkanımıza öncelikle teşekkür ediyoruz. Çamlıdere'mizin inanç turizmi ve doğa turizmi olarak böyle bir imkanı sağladığı için misafirlerimize kendilerine çok minnettarız, teşekkür ediyoruz. Bu imkanların daha gelişmesini de temenni ediyoruz. Ankara, Türkiye'nin diğer uçlarından buraya çok gelenler var.
Evet.
Tanıtım, reklam amacı başkanımızın çok önemsediği bir konu.
Önemsediği.
Bunun için de başkanımıza tekrar teşekkür ediyoruz. Biz de muhtarlar olarak, dernek başkanları olarak kendisine her zaman destekte bulunmaya söz veriyoruz. Ankara'yı Türkiye'nin her bölgesinden buraya kişileri, insanları davet ediyoruz.
Efendim, Ankara'nın Çamlıdere ilçesi biliyorsunuz çam kokularının hoş olduğu doğa ve tabiat harikası bir yer. Çamlıdere Belediyesi, belediyenin başkanı Adem Ceylan bungalov evlerinin bugün açılışını yaptı. Gördüğünüz göl kenarında güzel bir tesis var. Buralarda yazın sıcak ortamında sıkıldığınız zamanlarda Ankara'dan gelin, kalın, görün doğayı, tabiatı.